Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'in yirmi beşinci cüzünde, ki Kur'an-ı Kerim'in yirmi beşinci cüzü kısa surelerin daha fazla bulunduğu bölümünde kalmaktadır. Çokça Mekki ayetler vardır. Bu da şu demektir: Allah, cennet, cehennem, iman, şirk, küfür, teslimiyet, nankörlük gibi konular, sevap, günah gibi konular daha yoğun bir şekilde karşımıza çıkmaktadır. Kur'an-ı Kerim'in yirmi beşinci cüzünde Kur'an'ın kendisi insanlar için nasıl bir uyarıcı ve nasıl bir tebliğ kaynağı olduğu hatırlatılarak başlanıyor. Yani Kur'an-ı Kerim kendisini tanıtıyor adeta ve Allahu Teala'nın kimi murad ederse onu peygamber seçtiğini, peygamberliğin böyle okul bitirilerek veya bir e, işte aileden gelmekle elde edilmediğini özellikle hatırlatıyor ve özel bir bilgi gibi de karşımıza şu çıkıyor. Bütün peygamberler, ki ilk peygamber Adem babamız aleyhisselamdır. Son peygamber de Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'dir. İkisinin arasındaki on binlerce peygamberin asgari yüz yirmi dört bin peygamber gelmiştir dünyaya. Tamamının derdi, gayesi, her şeyi aynıdır. Allah'ı tevhid. Allah'ı tevhid. Yani yeryüzünde Allah var, başka bir şey ve başka bir kimse yok düşüncesinin yerleşmesidir. Bunun için Allah on binlerce peygamber göndermiştir. Bu sebeple de insanların namazla ilgili veya oruçla ilgili ya da zekatla ilgili ya da alkoldü, kumardı, zinaydı, faizdi gibi günahlarla ilgili hataları için bir af umudu hep az veya çok bulunuyor olmasına rağmen iman, tevhidle ilgili af umudu sıfır bile değildir. Sıfır bile değildir. Hiç böyle bir şey konuşulamaz demektir. İmansız ölen için bir kurtuluş umudu yoktur.
Hiçbir şekilde tasavvur dahi edilemez. Çünkü bütün peygamberler, on binlerce peygamber La ilahe illallah densin diye bu dünyada var olmuştur. Bu kadar büyük bir gerçeği göz ardı eden, basit gören birisi için umuttan söz edilemez. Edilmesi dahi hayal edilemez. Bu yirmi beşinci cüzün konuları arasında ki aynı zamanda bir sure ismidir, Şura meselesi vardır. Şura, insanların ortak fikrini bulmak demek. İstişare kelimesi de aynı kökten gelmektedir. Allahu Teala şura işlemini, yani ben bir iş yapacağım zaman, insanlarla ilgili bir karar vereceğim zaman başkalarının da ne düşündüğüne bakıp onlara da saygılı bir karar almam, yönetici olarak buna şura denir. Allah'ın emir ve yasakları dışındaki konularda şüphesiz. Allah bir şeyi bir şey dediyse insanlar ne konuşacaklar ki? Ama serbest konularda buraya mı yapalım, buraya mı yapalım konusunda, üç mü olsun, dört mü olsun konusunda insanlar istişare ile karar verirler. Bu Müslüman toplumun mümin, Müslüman özelliklerinden birisidir. Bir vakıfta, bir dernekte, bir Müslüman yönetimde şura yoksa İslamlığın lafı olur, kendisi olmaz orada. Ayet böyle buyuruyor. Kur'an-ı Kerim'de sure ismi bu. Allah'ın vahdaniyeti ve kudretiyle ilgili ayetler var. Ve çok önemli bir konu bu yirmi beşinci cüzde Allahu Teala'nın çocuk yaratmada nasıl istiyorsa öyle yarattığını. Dilediği kuluna ikiz veriyor. Dilediği kuluna bir veriyor. Dilediği kuluna hiç vermiyor. Dilediği kuluna erkek veriyor. Dilediği kuluna kız veriyor. Bu Allah'ın dilemesiyle ilgilidir. Bu dileme ile ilgili kararı da Allah insan yaratılmadan binlerce sene önce vermiş zaten. Yazılmış o. E ben doktora gittim, tüp bebek yaptırdım, çocuğun cinsiyetini belirledim. Hadi oradan, hadi oradan. Sen yazılmış, çizilmiş şeylerin nasıl yazıldığını öğrendin sadece. Allah bunları zaten karar vermişti. E tıp ilerledi. Tıp ilerledi, Allah'ın yazısını değiştirmedi ki. O tıbbın ilerleyeceğini de yazmamış mıydı Allah? Allah diledi de yazılmadı mı o tıp zaten? Yani o tıbbın gelişmesi, doktorun raporu sana doktor tarafından yazılmadan binlerce sene önce levh-i mahfuza yazılmıştı zaten.
Kur'an-ı Kerim'in ruhları dirilten bir kitap olduğu gerçeği hatırlatılmakta ve Allahu Teala'nın insanların maişetini, rızıklarını insanlar yaratılmadan yazdığını, taksim ettiğini ve bilerek Allah bazı insanlara fazla, bazı insanlara az verdiğini haber veriyor Kur'an-ı Kerim. Herkes aynı maaşı alsa, herkes aynı zekada olsa, herkes aynı fırsatlarla yaşasa hayat olur mu bu dünyada? Elbette herkes en iyisini istiyor. O öyle bir hırsla çalışıyor. O hırsla çalıştığı için hayat devam ediyor. Öbürü de yükseldiği noktadan düşmemek için çalışıyor. Alttakine faydası oluyor. Bu düzeni Allah böyle kurmuş. Bunda hikmetler var diyor yirmi beşinci cüzün ayetleri. Kötü arkadaş bir kere daha karşımıza çıkarılıyor. Musa Aleyhisselam'ın Firavun'la mücadelesini bir kere daha dinliyor, dinliyoruz bu cüzde. Dünyanın bir tuzak olduğunu, bu tuzağa aldanmanın kötü olduğu anlatılıyor. Dostlukların cehenneme veya cennete götüreceğini, bunu insanın bilerek dost seçmesini anlatıyor. Ve o gün hiç kimsenin mazeret bulamayacağını, cennetliklerin, cehennemliklerin hak ettikleri yere giderken sadece son kararın onlara infazı gösterilecek ama kimse bir itiraz edemeyecek. Bu cüzde Kur'an-ı Kerim'in indirilişi mübarek bir gecede, yani Ramazan gecesinde olduğu hatırlatılıyor. Surenin, e, Duhan suresinin ayetlerinden biri olarak okuyoruz. Aynı şekilde kafirlerin hayatının oyun, eğlence ve şek şüphe, iftiradan başka bir şey olmadığını Allah-u Teala haber veriyor ve sonunda da cehenneme gideceklerini buyuruyor. Şu kainat üzerinde Allah'ın ayetlerini, mucizelerini görecek pek çok örnek var. Herkes baksın, Rabbimiz buyuruyor. Ama kibirlilerin ve vahiy gerçeğini kabul etmeyenlerin bunu göremeyeceklerini söylüyor. Sonunda da, bu cüzün sonunda da insanın arzularına esir olması durumunda arzusunu ilahlaştırabileceğini ve onun da onu cehenneme götüreceğini, dolayısıyla insan kendi arzusunun kölesi, zevklerinin esiri olmayacak irade kullanmasını anlatıyor. Kıyametin ağırlığı, müminlerin sevabı ve kafirlerin cezası anlatılarak da bu cüz bitiyor. Velhamdülillahi Rabbil alemin.